Kimdi Jrokez? Neden bu kadar sevildi? Bugün Türkiye'nin en sevilen genç yayıncılarından biri olan Oğuzhan Dalgakıran'ı, yani hepimizin bildiği adıyla Jrokez'i konuşacağız. Onun hayatını, yayıncılık yolculuğunu, aramızdan ayrılışını ve ardından oluşan gündemi ve belki de en önemlisi bizlere bıraktığı izleri. Oğuzhan Dalgakıran 1999 doğumlu bir gençti. Yayın dünyasına Twitch üzerinden adım attı. Başlangıçta küçük bir kitleye hitap ediyordu ama enerjisi, samimiyeti ve oyun tarzıyla kısa sürede binlerce kişinin dikkatini çekti. Twitch'te 675 binden fazla takipçiye ulaştı. Oyun oynarken esprileri, sohbet ederken içtenliğiyle izleyicilerine kendini sevdirdi. Fenerbahçe sevgisiyle de biliniyordu. İzleyenler için o bir yayıncıdan çok ekrandaki samimi bir dost gibiydi. Zamanla yayın dünyasında yeni bir dönem başladı. Kick adlı platform yükselişe geçti. Yayıncılara daha özgür bir alan ve daha iyi kazanç fırsatları sundu. Jrokez de bu yolculuğa katıldı. Kick'e geçtiğinde 118 bin takipçiye ulaştı. Yani insanlar onun peşinden platform değiştirdi. Bu aslında şunu gösteriyor: Jrokez'i izleyenler için önemli olan platform değil, onun kendisiydi. Ne yazık ki bu yolculuk çok kısa sürdü. 18 Ağustos 2025'te 12. kattaki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Olayın kesin nedeni henüz netleşmedi. Adli soruşturma sürüyor. Bazı iddialar intihar üzerine yoğunlaşırken çevresindeki insanlar onun böyle bir şey yapabileceğine inanmakta zorlanıyor. Cenazesi otopsi sonrası memleketi Mersin'e götürüldü. Henüz 26 yaşında hayata veda etmesi hem yayıncılık dünyasında hem de takipçileri arasında büyük bir şok yarattı. Sosyal medyada Jrokez etiketi kısa sürede gündem oldu. Binlerce kişi onun için taziye mesajları paylaştı. Ama bunun yanında bir tartışma da patlak verdi. Yayıncı arkadaşlarından Eldorina ölüm haberine rağmen yayınını kapatmadığı için büyük tepki aldı. Hatta ölüm ve tecavüz tehditleri aldığını açıkladı. Bu olay yayıncılık dünyasında etik ve duyarlılık tartışmalarını da beraberinde getirdi. Jrokez'in hikayesi bize bir şeyi hatırlatıyor. Bir yayıncı sadece oyun oynayan biri değil, yüz binlerce insanın gününe neşe katan, moral veren, hayatına dokunan biri olabiliyor. Oğuzhan Dalgakıran, nam-ı diğer Jrokez, çok genç yaşta aramızdan ayrıldı ama izleyicilerinin kalbinde bıraktığı iz silinmeyecek. Onu hep o enerjik gülüşüyle, dostane tavırlarıyla hatırlayacağız. Mekanın cennet olsun Jrokez. Gerçekten çok üzgünüm. İçimde tarif etmesi zor bir boşluk var.
Daha birkaç gün önce yayın açan, gülen, eğlenen, insanlara enerjisini bulaştıran birini şimdi kaybetmiş olmanın ağırlığını yaşıyorum. Sanki yakın bir dostumu, yanımda olmayan ama her gün sesini duyduğum birini kaybetmişim gibi hissediyorum. Onun yayınları sadece eğlence değildi. Birçok insana moral veren, yalnızlığını unutturan bir ortamdı. Ve şimdi geriye sadece anılar kaldı. Keşke daha uzun yaşasaydı, keşke daha çok güldürseydi bizi. Ama maalesef hayat bazen çok acımasız oluyor. Bu gidiş hepimizin içinde yarım kalmış bir şeyler bırakacak. Onu hep içtenliğiyle, samimiyetiyle, kahkahalarıyla hatırlayacağım. Ve ne zaman aklıma gelse derin bir iç çekip ah be Jrokez diyeceğim. Çünkü bu kayıp sadece bir yayıncının kaybı değil, hepimizin yüreğine dokunan bir insanın kaybı.
Kanka.
Salak mısın?
Kanka. Gitme oralara, buralara, şuralara. Oy. Jürilikte bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrasını çıkamıyorum ya.
Daha orası zor, orası zor.
Buradan sonra. Kolay gel. Ofa git.
Kardeşim özlemiş ya.